Renderforest.com.
Evet, Aksaray ilimizin Ortaköy ilçesindeyiz. Tabii Ortaköy Aksaray'ın en büyük ilçelerinden kadim bir ilçe, kadim bir şehir. Kıymetli belediye başkanımız Ahmet Bey ile Ahmet Koyuncu Bey ile beraberiz. Tabii başkanım ilk dönemi.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Tabii mutlaka Ortaköy'ün birikmiş sorunları vardı.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Dolayısıyla siz aday olduğunuz dönemde de mutlaka halkın karşısına değişik vaatler, değişik projelerle de çıkmışsınızdır.
Evet.
Bu geçtiğimiz dönemi tabii başkanlarımız 100. yıllarını 100. günlerini, işte göreve geldiklerini 100. günlerini değerlendirdiler geçtiğimiz günlerde.
Evet.
Şimdi 6 ay gibi bir süre de geçti.
Hı hı.
Tabii hizmet sezonu diye adlandırdığımız yaz sezonu da neredeyse artık bitmek üzere.
Hı hı. Evet.
Bu sezonu değerlendirdiğimizde ne gibi faaliyetler gerçekleştirdik, çalışmalar gerçekleştirdik?
Hı hı.
Siz göreve geldiğinizde Ortaköy'de ne gibi eksiklikler vardı?
Hı hı.
Hem projelerinizde hem Ortaköy'ü konuşmak istiyorum. Hem de Ortaköy'le ilgili hayallerinizden bahsederseniz ve yapmış olduğunuz proje ve çalışmalardan bahsederseniz sevinirim başkanım.
Evet. Tabii ki bahsedelim. Yani tabii ki göreve geldiğimiz günden itibaren Ortaköy'de temizlenmeyen hiçbir mahalle, hiçbir sokak bırakmadık. Parklarımızda çok eksiklerimiz vardı. Çocuk parklarımızda özellikle. Çocuk parklarımızı tamamen yeniledik. <clears throat> Malzeme olarak yeniledik. Ve şimdi de parklarımızı tamamen değiştiriyoruz. Kum parkı haline getiriyoruz. Çünkü memleketimiz tamamen binalaşmaya yolunda ilerliyor. O yüzden çocuklarımızın enerjisini atabileceği kum parkı, yani daha sağlıklı bir park haline getiriyoruz. Parkımızın bir tanesinin ismini de geçtiğimiz günlerde Narin kardeşimizin, Narin kızımızın ismini verdik parkımıza. İlk Türkiye'de bunu biz verdik. Daha sonra birkaç bir yere de ismi verildi tabii. Bunları yaptık. Geldiğimiz günden sonra 2 ay sonra yeraltı suyumuzda bir çekilme oldu. Memleketimizde bir su
Evet, kuraklık var zaten.
kıtlığı meydana geldi. Kuraklık meydana geldi. Bunun için bir yoğun bir çalışma geçirdik. 7 tane su kuyusu vurduk. 5'inden güzel suyumuz çıktı. Tabii bu artı bize bir maliyet oldu. Ama şükürler olsun. Balcı gibi önemli bir mahallemizin, ona bağlı Kepir mahallemizin yıllardır, 20 veya 30 senedir yaz sezonunda akmayan suyunu şu anda suyunu akıttık.
Allah razı olsun. Gördüklerinde bize sürekli dua ediyorlar. Bu mevsimde suyumuzu akıttın diyorlar. Çok şükür yani onu da başardık. Ortaköy'ümüzün önemli su sıkıntısını çözdük. Biz günü kurtarmaya çalışmadık. Ortaköy'ümüzün 20 veya 30 yıllık su sorununu çözdük. Şükürler olsun. İnşallah yani bundan sonra da projelerimiz vardı. Yani seçim sürecinde açıkladığımız projelerimiz vardı. Bir kısmı şu anda onay aşamasında. Kadın aktivite merkezimiz nasip olursa bahar ayında kazısı başlayacak. Yine aynı şekilde kütüphanemiz şu anda deprem performans analizi yapılıyor. Ondan sonra hemen inşaatına başlayacağız. Emekli lokaline başlayacağız hızlı bir şekilde. Milli Emlak'tan yer tahsisini istedik. Nasip olursa inşallah ona başlayacağız. Yine aynı şekilde düğün salonu projemiz var. Yine kapalı düğün salonu Ortaköy'ümüze inşallah baharda başlayacağız. Çevre yolumuzu hızlandırdık. Ne yaptık? Kendi asfalt pelentimizi çevre yolu firmasına kiraladık. Hem belediyemize gelir elde etmiş olduk hem de yolumuz hızlandı ve daha sağlam bir yol getirdik. İkincisi Bozkır ile Kırşehir il sınırı arasında bizim çok kötü sürekli kazaların olduğu bir yolu Konya bölge ve Kayseri bölge ile sürekli görüşerek yolumuzu yaptırdık. İnşallah nasip olursa bizim bir Balcı mahallemiz var. Oradaki yolu da sözünü aldık inşallah karayollarıyla. Onu yaptıracağız. Projelerimiz bu şekilde devam ediyor. Hizmetlerimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Geldiğimiz günde işte bir ay sonra ilçemize güzel bir süpürge aracı hibe aldık. Başka bir belediyeden hibe aldık. Karşılığında onlara da bir kamyonet hibe ettik biz. Onun gibi yine bir transit hibesi aldık. Çevre şehircilikten de birkaç araç istedik. İnşallah olursa eksiklerimizi gidermeye çalışıyoruz. Evet.
Tabii dedik ya, hakikaten Ortaköy kadim bir şehir, önemli bir şehir.
Evet.
<clears throat> Aksaray'ın da en büyük ilçesi.
Evet.
Elbette şehirler canlı organizmalardır.
Hı hı.
Sürekli ihtiyaçları mutlaka oluyor ve sürekli yenilik gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Şehre sürekli bakmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli. Tabii belediyelerin asli görevleridir, yoldur, kaldırım, altyapı, park, bahçe ama şu projeler de çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Tabii siz de takdir edersiniz.
Evet. Hı hı.
Kültürel, sosyal projeler çok önemli.
Evet. Evet.
Halka dokunmak çok önemli. Vatandaşa birebir dokunmak çok önemli.
Hı hı.
Ve bu anlamda sosyal projeler geliştirmek de çok önemli.
Hı hı.
Bu manada neler söylemek istersiniz? Ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
İşte yani dediğim gibi yani şimdi mesela bizim Ortaköy'ümüzde bir kütüphane eksikliğimiz vardı. Biz kitap konağı projemiz vardı. Biz kitap konağını düşünürken kütüphanenin yıkılacağını duyduk. Biz de dedik ki yani kültür müdürümüze, müdürüm dedik yani bizim ilçemize iki tane kitap konağı yani kütüphane fazla dedik. Biz yapalım yerine biz yapalım dedik. Projemizi götürdük. Çok beğendiler. Ondan sonra valimizle de görüştük. Sağ olsun o da beğendi. Şimdi bakanlıkta şu anda işte deprem performans analizi yapılıyor. Ya bu çocuklarımız için artı bir şey yani. Çünkü kütüphanemiz bayağı eskiydi. Onun dışında işte kadın aktivite merkezimiz. Ortaköy'ümüzde yok.
Efendim? Ha, aynen tamam. Kadın aktiviteyi yaptırıyoruz nasip olursa inşallah, yani Ortaköy'ümüzde olmayan bir şey. Onun dışında işte gençlerimiz için yüzme havuzu yaptıracağız. İnşallah hibesini alabilirsek devletimizden. Yüzme havuzu yaptıracağız. Spor kompleksi projemiz var nasip olursa. Arsa projemiz vardı. Arsa projesiyle insanlarımıza işte gariban ailelere, dar gelirli insanlara 5 yıl vadeli sıfır faizli arsalar ürettik şu anda. Önümüzdeki günlerde talep toplamaya başlayacağız. Yani o insanların da kendi evleri olsun.
Siz arsaları ürettiniz şu anda.
Tabii arsayı biz ürettik.
Hazır arsalar önümüzdeki günlerde vatandaşa dar gelirlere dağıtacaksınız.
Şu anda evet, evet. Yani vatandaşa dar gelirlere dağıtacağız. 5 yıl vadeli ve sıfır faizli belli bir fiyat söyleyeceğiz. O şekilde gariban insanları da hem arsa hem de ev sahip yapacağız inşallah. Bu şekilde sosyal aktivite olarak dediğim gibi emekli lokali yapacağız dedim. Emeklerimizin vakit geçirebileceği Ortaköy'ümüzde bir yer yok. Caminin, merkez camimiz var. Yanında orada oturuyorlar. Soğuk havalarda oturamıyorlar.
Bir de şey çok dikkatimi çekti başkanım. Siz gelir gelmez hemen halk günleri düzenliyor musunuz?
Evet.
Vatandaşla birebir hemhal oluyor musunuz?
Evet. Hı hı.
Birebir alıyor musunuz sorunlarını falan?
Evet. Hı hı.
Biraz da bundan bahsedersek.
Tabii ki yani geldiğimiz günden beri yani ilk zamanlarda ilk 2 ay sürekli her gün halkımızla iç içe olduk. Halkımızın dertlerini dinledik, taleplerini dinledik, işte şikayetlerini dinledik memleketimizle alakalı. 2 aydan sonra da haftanın bir günü, Perşembe günü öğleden sonra akşama kadar halkımızla iç içeyiz. Geliyorlar, dertlerini anlatıyorlar, şikayetlerini anlatıyorlar, isteklerini anlatıyorlar. Biz de ani çözümler üretiyoruz ve tekrar geri dönüş yapıyoruz halkımıza. Onu yapıyoruz. Ha, diğer günlerde de tabii geldiğinizde de gördünüz. Kapımız sürekli açık halkımıza, ne zaman isterlerse. Ben burada olduğum sürece halkımıza her zaman kapımız açık dedik. Gördüğünüz gibi halkımız yine bekliyor sizle görüşürken de. Ne zaman isterlerse gelip beni görebiliyorlar. İsteklerini, şikayetlerini veya hayırlı olsuna hala gurbetçi hemşehrilerimiz geliyor. Görüşüyoruz onlarla, hemhal oluyoruz yani.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yaşanılabilir bir Ortaköy inşa etmek için uğraşıyorsunuz.
Evet. Ben şunu söylemek istiyorum. Bizim ilçemiz en büyük ilçe. Aksaray'ımızın en büyük ilçesi. Aksaray'ımızı ve Yunus Emre'mizi tüm Türkiye'ye duyurmak istiyorum. Çünkü biz inanıyoruz ki Yunus Emre'nin asıl yaşadığı yer Ortaköy diyorum ben. Çünkü neden? Kızılırmak'ın berisinde, Sarıköy'ün yanında diyor. Yani bizim Sarıkaraman köyümüz Sarıköy o zamanki ve Kızılırmak da bizim buradan geçtiği için, bir de Tapduk Emre de burada. Yani bir de Hacı Bayram Veli de bizim burada.
Evet.
Yani Hacı Bektaş da bizim burada. Pardon, özür diliyorum. Hacı Bektaş da burada. Ahi Evren burada yani biliyorsunuz. Hepsi bu bölgede olduğu için yani biz inanıyoruz ki Yunus Emre'miz burada. Yunus Emre'mizi önce Türkiye'mize, Daha sonra da dünyaya duyurmak için hem sempozyumlar düzenleyeceğiz, hem bunun gibi toplantılar düzenleyeceğiz. İnşallah Yunus Emre'mizi Türkiye'ye duyuracağız, sonra dünyaya duyuracağız. Geçenlerde bir yürüyüşümüz oldu onunla alakalı. Onun dışında da Ortaköy'ümüz en büyük ilçesi ise en büyük hizmeti alması için elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.